Efendim makro gündemle devam ediyoruz. Stüdyo konuğumuz bizlere eşlik ediyor. Profesör Doktor Sinan Alçın bizlerle birlikte İstanbul Kültür Üniversitesi öğretim üyesi. Hocam günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın Şafak Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Sizi bir son dakika gelişmesiyle ağırlamaya başlıyoruz.
Evet.
PMI verisi açıklandı. Dilerseniz önce bir detaylarına bakalım hocam. Yorumlarınızı rica edeceğim ardından. Değerli izleyenler, imalat PMI verisi açıklandı. ISO Türkiye imalat PMI'yi Eylül'de 46.7'ye geriledi. Bir önceki veri 47.3'tü. Eşik değerin altında kaldığını takip ediyoruz. İstanbul Sanayi Odası Türkiye imalat PMI'yi Eylül'de 46.7'ye gerileyerek imalat sektörünün yavaşlamaya devam ettiğini gösterdi. Böylece faaliyet koşullarındaki bozulma eğilimi de 1,5 yıla ulaştı. Anket katılımcılarının geri dönüşleri firmalar açısından zorlayıcı talep koşullarını sürdüğüne işaret etti. Bu durum yeni siparişlerle ihracatın daha da yavaşlamasına yol açarak imalat sanayi üretiminde belirgin düşüşle sonuçlandı. Anket kapsamında izlenen 10 sektörün sadece ikisi gıda ürünleriyle ağaç ve kağıt ürünleri üretim hacmini artırdı. En sert üretim düşüşü Ağustos ayına göre hafiflemekle birlikte yine tekstil ürünlerinde gerçekleşti. Çalışan sayıları yalnızca gıda ürünleriyle elektrikli ve elektronik ürünler sektöründe artış gösterdi. Ancak her ikisinde de bu artış oldukça ılımlı düzeyde gerçekleşti. Şimdi bir başka noktaya da temas edeceğiz. Birazdan hocam onu da konuşuruz. Nefes kredisi de yeniden başlıyor. Detaylarını da aktarırız ama dilerseniz önce bir imalat PMI verisine bakalım. Eşik değerin altında dedik. 46.7.
Evet. Bu tabii uzun süredir, yani özellikle 2023 Mart'ından bu yana 2 ayı çıkartırsak İstanbul Sanayi Odası tarafından hesaplanan sanayi PMI verisi 50 eşik değerin altında. 50 değerinin altında olması demek, bu PMI verisi satın alma yöneticilerinin o sektöre ilişkin mevcut durum ve beklentilerini içeren bir endeks, ankete dayalı olarak hazırlanan bir yöntemle uygulanıyor. Türkiye'de sadece sanayide PMI var. O da İstanbul Sanayi Odası tarafından açıklanıyor. Avrupa ülkelerinde, Amerika'da, Kanada'da, yine Avustralya, Yeni Zelanda gibi ülkelerde, Japonya'da hizmet PMI verileri de açıklanıyor. Önemli bir veri. Niye önemli veri? Hem mevcut durum hem de yakın gelecek döneme ilişkin sektördeki beklentileri içeriyor. Burada da sanayi PMI'yi aslında pandemi sonrasında, pandemideki o güçlü geri çekilme sonrasında bir toparlanma eğilimine girmişti. Yine pandemi döneminde anımsayacak olursak tedarik zincirlerindeki kopuş Türkiye'deki sanayi, özellikle imalat sanayi başta olmak üzere bunun içerisinde de makine sanayi önemli bir yere sahipti. Ciddi bir dış talep artışı ortaya çıkmıştı. Fakat daha sonraki süreç içerisinde özellikle yüksek enflasyon, diğer taraftan TL'nin aşırı değerli kaldığı durum ihracat potansiyelini azaltmaya başladı sanayi sektörünün. Burada tabii sanayi sektörü de kendi içerisinde çeşitli alt alanlara ayrılıyor. Bunlar içerisinde özellikle tekstil, hazır giyim, gıda ciddi ölçüde ihracat potansiyelini yitirmiş oldu. Bu tabii sonuç itibariyle böyle bir sanayi PMI verisiyle Türkiye ekonomisini karşı karşıya bırakmış oluyor. Bu aynı zamanda tabii sektör ayrımı dışında bir de ölçek üzerinden de konuşmak gerekiyor. Hani büyük ölçekli firmalar bir şekilde farklı iş sahalarında da varlık gösterdikleri için bunlar arasında sermaye hareketi yaratabiliyorlar ve zor dönemleri biraz daha rahat geçiyorlar. Ama özellikle Türkiye'deki işletmelerin %98'inden fazlasının küçük orta ölçekli işletme olduğu ve bunların içinde de %90 civarının mikro ölçekli, yani 0-9 çalışana sahip işletme olduğunu düşündüğümüzde ciddi anlamda bu sanayi PMI'ındaki geri çekilme, diğer taraftan işte imalat sanayindeki üretim endekslerindeki yavaşlama ister istemez bu sektörlerde, özellikle küçük orta boy işletmelerde bir anlamda nefesin kesilmesine yol açıyor. Yani nakit akışında ciddi sorunlar ortaya çıkıyor.
Peki hocam, şimdi nakit akışı demişken hemen konuyu nefes kredisine bağlayacağım ben.
Evet.
Burada nefes kredisinin yeniden başladığının altını çizelim. KOBİ'lere uygun şartlarda finansman imkanı sağlanacak. Nefes kredisinde yeni dönem başvuruları da yarın itibariyle başlıyor değerli izleyenler. TOBB, KGF ve bankaların işbirliğinde verilecek kredide 24 ay vadeye kadar %33, 24 ay vade üzerinde ise %32 faiz uygulanacak. Kredi 6 ay ana para ödemesiz, azami 36 ay vadeli olacak ve bir firma en fazla 1,5 milyon lira kredi kullanabilecek. Kredi hacminin büyüklüğü ise 25 milyar lira olarak duyuruldu. Burada özellikle yarın başladığının altını çizelim. Ödeme koşullarından da söz ettik. Kimler başvurabilir? TOBB'a bağlı oda borsa üyesi işletmeler TOBB Nefes Kredisi'ne başvurabilir.
Evet, tabii bu nakit akışındaki tıkanma ister istemez ekonomi yönetimini de biraz daha ekonomi yönetiminin önceliklerini de değiştirmiş durumda. Dolayısıyla bunu işte Merkez Bankası'nda da politika faiziyle ilgili geçtiğimiz yılın Kasım ayından itibaren girdiği patikada da görüyoruz. Daha gevşek bir para politikasına doğru adım atılıyor. Çünkü piyasadaki daralma mevcut fiyat istikrarı amacını da neredeyse gölgeler hale gelmiş durumda ve bir şekilde burada genişleme ihtiyacı içine giriliyor. Ama bu tabii kontrollü bir genişleme. Şimdi 25 milyar liralık bir paket bu yeni nefes kredisi. Bu bir anlamda hani adı nefes kredisi değil ama KGF İlk olarak 2018 yılında uygulanmıştı. O dönemdeki kredi tutarı 320 milyar liraydı. Ki yani 2018'in 320 milyar lirasını satın alma gücüyle şimdiki 320 milyar liranın satın alma gücü de aynı değil. Ve şu an açıklanan paket 25 milyarlık bir paket. Yani küçük bir paket açık söylemek gerekirse. Burada tabii şöyle bir tartışma da var. Geçtiğimiz ay Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz İstanbul Sanayi Odası meclis toplantısına katıldı. Ve orada İstanbul Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Erdal Bahçıvan bu nefes kredileriyle ilgili bir konuşma yaptı. O da enteresandı, yani tartışılması gerekiyor. Yani şunu aslında mealen söylüyorum, ifade ediyor Sayın Bahçıvan. Bu tip kredilerin çok fazla küçük ölçekli firmaya dağıtılması aslında bir anlamda neredeyse kaynak israfına da yol açabiliyor diyor. Şimdi bu şu yönüyle tartışılması lazım. Az önce de ifade ettiğim bir ölçek sorunu var. Yani Türkiye'de bir kümelenme problemi var. Yani bir şekilde mesela şimdi inşaat sektöründe 5-6 yıldır işte müteahhitlikte belli sınıflar geldi ama daha gidilmesi gereken çok yol var. Başka yine tekstil hazır giyim işte konuşuyoruz. 3 yıldır dışarıya sermaye çıkışı var, ciddi ölçüde problem var. Şimdi birçok sektörde bunlar gibi birçok sektörde herhangi bir ehliyet olmadan bu işe girebiliyorsunuz. Dolayısıyla kabaca yani bir şekilde biraz para bulduğunuzda eş, dost sizi yönlendiriyor ve siz kendinizi bir anda örneğin inşaatçı olarak görebiliyorsunuz ya da tekstil fabrikası sahibi olarak görebiliyorsunuz. Bunlar bir süre devam ediyor yoluna ama ilk fırtınada doğal olarak tarumar oluyor. Şimdi burada durup düşündüğümüzde bu küçük işletmelere bu kadar çok kaynak ya da bonkör biçimde kaynak aktarmak acaba onların problemini gerçekten çözüyor mu? Yani KOBİ'lerin problemi gerçekten finansal mı? Bence değil.
320 milyar lira çözmüş müydü hocam?
Çözmedi. Ne oldu? Ağırlıklı olarak patronların servetine eklendi ve oradaki o borç sarmalı yine devam etti. Burada esas itibariyle KOBİ'lerin yönetim sorunu var. Yani yanlış yönetilen bir küçük orta ölçekli işletmenin üzerine daha fazla para atmamız. Yani adeta ateşin üzerine neredeyse benzin atmak gibi. Yani sen bu yolda devam et demek gibi oluyor. Bu bir taraf. Ama diğer taraftan da paranın, sermayenin tamamen büyük firmalara aktarılması, bu da tekelleşme yaratır. Yani o zaman da sermaye tabana yayılmaz. Bir ara çözüm bulmak lazım. Ara çözüm şu bence.
Burada ağırlıklı olarak özellikle Anadolu'da belli illerde, belli bölgelerde kümelenmeler yaratılması gerekiyor. İşte bunun örnekleri var. Mesela Gaziantep tekstil, hazır giyimde öyle, işte Kahramanmaraş şimdi yavaş yavaş sayacılıkta, işte Eskişehir'de başka öne çıkan şeyler var.
Evet, o bölgesel teşviklerle de kümelenmeyi takip etmiştik.
Evet, bölgesel alanda işte mesela o bölgenin üniversitesinin uzmanlık alanı doğrudan orayla ilgili bir şeyde çevrilip araştırma merkezleriyle sanayinin organize sanayi bölgeleri üzerinden organize edilmesi gerekiyor. Burada da tabii kamu orkestrasyonu gerekiyor. Bunu hiçbir tek özel işletme yapamaz ya da üniversite hani yaptığı akademik çalışmada spesifik olarak o sektörün doğrudan sorunu çözmek zorunda değil. Öyle bir şey yok ama bir orkestrasyon olduğunda bunlar yapılabilir. Buna ihtiyaç var. Çünkü bu olmadığında adeta bir kara delik, problem çıktığında parayı döküyoruz ama ondan sonra o para bir anlamda kaybolup gitmiş oluyor.
Yani hocam denge önemli.
Evet.
Önce kurabilmek, sistemi daha sonra dengeyi sağlamak önemli.
Doğru.
Aslında siz de kaleme aldığınız kitabınızda bundan bahsettiniz.
Evet.
Evren Hoca ile Evren Bolgün'le birlikte hocam Sinan Alçın bir değerli izleyenler para meselesi kitabını yazdı.
Evet.
Öncelikle hayırlı olsun. Yeni de çıktı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bana da imzalayıp gönderdiniz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, evet, evet.
Ama konuyu bölmeden de para meselesinde de aslında hemen içindekiler kısmından da direkt görebileceğimiz gibi siz zaten bunun üzerine odaklandınız. Tüketim, tasarruf ve gelir dağılımı dengesi.
Evet.
Yani biz burada son dönem yıllardır da konuştuğumuz bir konu, sizlerden dinliyoruz. O püf noktalarına odaklanmaya çalışıyoruz ama bunu bir çözemiyoruz. Yani burada bu dengenin aslı nedir? Mesela 2026'ya bu gözle nasıl bakabiliriz hocam? Yani kısa vadede çözülecek bir şey değil belki ama burada mesela sektörler üzerinde konuya eğildiniz, bir kümelenme, bir orkestrasyon gerekiyor dediniz.
Evet.
Bunun temelinde ne var hocam? Nasıl çözebiliriz? Yani çözebilir miyiz yakın vadede ya da?
Evet, neticede tabii bireysel yatırımcı açısından baktığımızda o bireysel yatırımcının mutlu olacağı durum herkes için aynı değil. Bir defa bunun tanımlanması gerekiyor. Dolayısıyla hani genelde şöyle oluyor ya, işte borsa yükseliyor, hadi hepimiz borsaya koşalım. Altın yükseliyor, hadi hepimiz altına koşalım. Bir defa şunu söylemek lazım. Ekonomide herkesin kazandığı bir sonuç yok. Yani böyle bir şey yok. Dolayısıyla hayatın bütününde de bunların bir anlamda belli ölçülerde sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi dengeli olarak bulunması gerekiyor. 2026 yılı tabii çoklu riskin dünya ekonomisinde de Türkiye ekonomisi açısından ve siyaseti açısından da masada olduğu bir dönem. Bu tip dönemler doğal olarak daha güvenli limanlara ve güvenli yatırım araçlarına doğru hareket yaratıyor. Geçmiş yıllardan farklı olarak bu içinde bulunduğumuz 3-5 yıl diyelim, 3-5 yıllık devre Pandemi döneminde oluşan varlık balonlarının sayısının arttığı bir tablo yaratıyor. Dolayısıyla geçmişten farklı olarak biz mesela bir anda bu varlık fiyatlarında çok hızlı artışlar ve bir anda da geri çekilmeler görüyoruz. İşte paladyumdan tutun da kripto varlıklara kadar birçok emtia ve bunlara bağlı araçlar söz konusu. Dolayısıyla burada tabii parayı kazanmak bir mesele önemli ama ikincisi onu tutmak, elde tutabilmek, sonra da artırabilmek. Bu böyle insanın işte doğduğu andan itibaren aslında bir ihtiyaçlar şeyi içerisindeyiz. Ne diyelim, yağmuru altındayız. Bir şekilde kendini korumaya çalıştığı bir şemsiye aslında para. Ama burada da bunun dengesi önemli. Netice itibariyle bu kitapta da işte 2 yıl önce biz bir podcast serisi yaptık Evren Hocam'la. Daha sonra işte kitaba çevirdik, böyle bir serüven oldu. Keyifli, yani okuyuculardan da şimdilik çok iyi eleştiriler aldık. Dolayısıyla böyle teşekkür ediyorum siz de burada takdim ettiniz.
Ne demek hocam? İş dünyasından bireysele getirdik şimdi konuyu.
Evet.
Tabii bireysel üzerinde de devam etmek isterim ama hatta bağlayabiliriz, yani enflasyona bağlayalım. Çünkü hem son dönemde popüler bir kavram var, herkesin enflasyonu kendine ve bir taraftan da takip ettiğimiz TÜİK'in açıklayacağı enflasyon verisi var.
Evet.
Cuma günü gelecek. Bu enflasyon verisi aslında son çeyreğe yön verir mi? Ne derece etkili bir veri olacak Eylül verisi?
Evet.
Bunun üzerinde duralım hocam. Ekim'e yansıması olur mu? Kasım Aralık'ta biraz daha baz etkisiyle aslında yıl sonu hedeflerine yakınsayacağı da bekleniyor.
Evet.
Sizin beklentiniz nedir? Eylül enflasyonu tabloyu çok değiştirir mi?
Ya şöyle, aslında Mayıs ve Haziran ayları beklentinin oldukça gerisinde aylık enflasyon açıkladı TÜİK. Bu biraz yıl sonu beklentilerinde de olumlu yönde kırılma yaratmıştı. Fakat Mart-Nisan ayındaki zirai don, bunun dışında İsrail'in İran'a saldırısı sonucu Haziran ayında ham petrol fiyatlarındaki artış, evet geri çekildi ama bunun bir yapışma etkisi oluyor fiyatlarda. Yine Temmuz ayındaki yeniden değerleme oranlarındaki ciddi artış, doğalgazdaki özellikle yüksek artış, aslında Temmuz sonrasında beklenenin üstünde aylık enflasyon oranlarını göreceğimizi bize göstermişti aslında. Ve gerçekten de öyle oldu. Temmuz, Ağustos ayları ve kuvvetle muhtemel Eylül ayı enflasyonu da işte açıklanacak ayın 3'ünde, o da yüksek gelecek. İşte bugün özellikle İstanbul Ticaret Odası'nın perakende fiyatları bu açıdan da bir gösterge olur. Yani aylık bazda 2,5 civarı bir artış bu ay ortaya çıkabilir.
Hı hı.
Şimdi bu 2,5'luk artış akabinde mesela Ekim'de beklentiniz ne? Buna da hani vurgu yapıyoruz tarihsel açıdan 23 Ekim'de de merkezin PPK toplantısı var. Yani Merkez Bankası aslında Ekim enflasyonunu da görmüş olacak. Gelecek olan Eylül ve Ekim enflasyonu Merkez Bankası'nın patikasında ya da adımlarında bir değişikliğe neden olur mu hocam?
Olacağını düşünmüyorum. Çünkü Merkez Bankası Kasım ayında geçtiğimiz yıl faiz indirimine başladıktan sonra 19 Mart İstanbul Büyükşehir Belediyesi operasyonu sonrasında Nisan ayında bu defa faiz artırmak zorunda kaldı. Haziran ayında tekrar düşürmeyi düşünürken bu defa da İsrail'in İran'a saldırısı nedeniyle hareketsiz kaldı ve Temmuz'da ancak düşündüğü indirime başlamış oldu. Onun için ben az önce konuştuğumuz mesele, yani hem bir taraftan atıl iş gücü oranının %30'a dayandığı tablo, diğer taraftan işte sanayideki yavaşlamanın kalıcı hale geldiği bu tablo içerisinde Merkez Bankası'nın önceliğinin biraz daha fiyat istikrarından finansal istikrara doğru kaydığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla önümüzdeki aylarda Ekim, Kasım, Aralık'ta yılın son çeyreğinde yine aylık bazda beklentinin üzerinde gelecek enflasyon bence Merkez Bankası'nın politika faizi adımını değiştirmez, etkilemez.
Peki yani nasıl bir beklentiniz var boyutu açısından? 200-200'lük bir beklenti. Yani yıl sonuna kadar toplamda 400 baz puanlık bir indirim beklentisi söz konusu. Malum Ekim'de toplantı var.
Evet.
Bir de Aralık'ta var. Kasım ayında da enflasyon raporu sunumu olacak ki son derece önem atfediliyor bu toplantıya da hocam.
Evet. Ben aralığa bırakılmadan daha biraz hani önden yüklemeli deniyor ya, bir yönüyle öyle yapılacağını düşünüyorum. Çünkü Aralık ayı artık bir anlamda beklenen değil, gerçekleşen enflasyonun konuşulduğu bir ay. Bu yönüyle de Merkez Bankası hamlesi daha fazla dikkat çeker, daha fazla rahatsızlık yaratabilir bir faiz indirimi. Onun için bu indirimin Aralık öncesinde büyük ölçüde tamamlanacağını düşünüyorum.
Peki Merkez Bankası'nın özellikle Eylül enflasyonu öncesinde de sıkı bir iletişim yürüttüğünü de takip ettik. Merkez Bankası'nın iletişimini nasıl değerlendiriyorsunuz hocam?
Yani bu biraz iletişim hikayesi duman gibidir. Yani ateşe bağlıdır. Ateş yokken çok fazla duman var gibi davrandığınızda da bu gerçekçi olmayabilir. Bunu şu anlamda söylüyorum. Sözlü yönlendirme aracı Merkez Bankası'nın bazı dönemlerde güçlü oluyor. Çünkü mesneti gerekçesi çok açık oluyor. Bazı dönemlerde ise o gerekçe zayıf olduğunda sözlü yönlendirme tek başına bir şey ifade etmiyor. Hatta işte yine konuştuğumuz TÜİK'in enflasyonuyla piyasada yurttaşın gördüğü veya hissettiği enflasyon arasındaki makas gibi. Bu makas açıldıkça bu defa TÜİK'in hesaplamış olduğu enflasyona dönük güvende azalma ortaya çıkıyor. Onun için Merkez Bankası'nın sözlü yönlendirmesi önemlidir ama hani aynası iştir kişinin denir ya, lafa bakılmaz. Dolayısıyla ikisinin dengeli biçimde gittiği tablo tabii ki Merkez Bankası'nın sözlü yönlendirme aracını da daha güçlü hale getirir.
Peki hocam, bugün makro gündemde Amerika'daki şu son tabloyu da değinelim.
Evet.
Belki hani 2018'den de atıfta bulunarak bize anlatırsınız. Malum orada hükümet kapandı, kepenk indirdi.
Evet.
2018'de de yine Trump'ın ilk döneminde en son kapanmıştı. 35 gün kapalı kalmıştı ve bütçe üzerinde yine anlaşma sağlanamadı.
Evet.
Demokratlar sorumlu diyor Trump, işten çıkarmalar olacak dedi. Tarım dışı istihdam verisini alacaktık ki veriler de açıklanmayacak takip ettiğimiz kadarıyla. Cuma günü gelecek önemli bir veriydi. Yani ne olacak şimdi? Ne olur? Nasıl bir etkisi olur?
Şimdi tabii 2018'de değiliz, 2025'teyiz. Daha zorlu koşullar var. 2018'den bu yana ne oldu? Bir defa pandemi yaşandı. Ne oldu? Trump ikinci kez 19 Ocak'ta başkanlık koltuğuna oturdu ve 2 Nisan'da dünya ticaretindeki bir duvar gibi düşünelim, çok ciddi tuğlaları çekti bu gümrük tarifesiyle. Bu yönüyle baktığımızda 2018'de hatırladığım kadarıyla 35 gün kapalı kalmıştı hükümet. Daha sert bir dönem geçebilir. Ama tabii Amerika Birleşik Devletleri açısından değerlendirdiğimizde bir enteresan denge mekanizması var. Yani Cumhuriyetçilerle Demokratlar, bunlar ne kadar birbirinden farklı dersek, işte Biden yönetiminde çok da farklı olmadıklarını da gördük aslında. Dolayısıyla bir yönüyle bir anlaşma sağlanacaktır burada tabii ki. İkna edilmesi gereken bir 10 temsilci var. Dolayısıyla bunu sağlarlar. Ama bu sağlanıncaya kadar tabii biraz türbülans olacak hem Amerika'da hem de dünyada, özellikle finans piyasalarında.
Hocam çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için ve bir kez daha hayırlı olsun diyorum para meselesi.
Ben teşekkür ederim Şafak Hanım. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkürler.